Burç T V takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili fallarımdan kapattım. Bir şey için niyette bulunabilirsiniz, e, niyet edebilirsiniz. Biri için, kendiniz için, sevdiğiniz için. Ne istiyorsanız ben de sırasıyla tutmuş olduğunuz fincanları, falları bakmak ve yorumlamak istiyorum. İlk önce bu kırmızı objeli olan e, fincandan başlamak istiyorum. Bakalım neler çıkmış falınızda, bu fincanı seçen takipçilerin bakalım fallarında neler çıkmış. Dolu dolu yoğun bir fal gözüküyor. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Mutluluktan havalara uçan bir insan var. Yani beklediğiniz, istediğiniz bir şey gerçek olacak ve mutluluktan havalara uçuyorsunuz. Sanki bu da bir bebekle ilgili. Kucağınıza bir bebek almış bir insan var. Yani bir insanın müjdeli haberi olabilir, siz olabilirsiniz. Çocukla bebekle ilgili bir haber alınacak ve böyle mutluluktan havalara uçuluyor, çok seviniliyor. Bir insanla böyle konuşmanız var ama biraz gergin olacak bu. Hani belki de böyle sizi sokmaya çalışan akrep gibi biri çıkmış. Böyle gerçekten akrep şeklinde hani sokmaya çalışan bir insana böyle her türlü sakinliğinizle böyle bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz. Ailenize çok müdahale eden, karışan bir kişi ama dediğim gibi ver, almış olduğunuz müjdeli bir haber aslında sizi hiç böyle bir sinirlenmenize, sıkıntıya sokacak bir duruma getirmeyecek sevgili takipçiler. Çok laf söze karşı böyle hep kalkan oluşturmuşsunuz. Etrafınızdaki insanlar böyle her şeye karışıp her kafadan bir ses çıkıyor. Ama siz böyle dediğim gibi koruma kalkanı oluşturmuşsunuz. Hiç kimseye de kulak asmıyorsunuz. Hanenize, evinize böyle hep e, uzaktan değil, hep yakından böyle bir şeyler e, yapılmaya çalışılmış ama kimse başarılı olamamış. O yüzden de siz e, her şeyi uzakta e, bırakmışsınız. Ama dediğim gibi bu insanlar yine hala sizinle beraber e, böyle bazı şeylere dahil olmaya çalışıyor. Ama dediğim gibi hiçbir şey olmuyor. Siz hep yüksektesiniz. Bakın yükseğe çıkmışsınız ve yukarıdasınız. O yüzden de size bir şey yapamıyor kimse. Gerçekten çok anahtarla ilgili de bir sürpriz olabilir. Yani bir hane sahibi, bir ev sahibi, bir araba ya da bir şey, bir malla ilgili bir e, mala mal elde edeceksiniz. Yani bir anahtarınız var sizin elinizde. Hani çifte mutluluk yaşayabilirsiniz. İki iki böyle müjdeler alacaksınız, sevinçler olacak ve istediğiniz iki olayı da yakın zamanda gerçekleştireceksiniz sevgili takipçiler. Biri sizi gerçekten el üstünde tutuyor. Varlığı, böyle ilgisi size zaten yetiyor. Hiç kimseye de böyle ihtiyaç kalmıyor sanki. İki yerden küçük paralar alacaksınız. Sanki bu paralarla da bir şey alıyorsunuz. Yani böyle eşya gibi evinize alacağınız evle alakalı yenilik gözüküyor. Yeni bir eşya olabilir bu. İstediğiniz bir şey olabilir. Dediğim gibi iki yerden para alıp böyle bir yenilik yapabilirsiniz. Sevinç gözyaşınız var burada. Yani sevinçten böyle sanki duygulanacaksınız. Duygulu bir an yaşayacaksınız sevgili takipçiler. Çünkü çok duygusal insansınız.
Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Bayraklı bir yerden kısmetli bir haber alacaksınız. Nasipli bir haber alacaksınız sevgili takipçiler. Yakın zamanda bunun da müjdesini alabilirsiniz. Yani hayatınızda güzel şeyler oluyor ve e, böyle yükseğe yükseğe çıkıyorsunuz. Hani uzunca zamandır istediğiniz bir böyle şeyler, haberler, işte olaylar arka arkaya yaşayacaksınız bunları. Ve e, güzel de sevinçler var. Siz de müjdelerle başka insanlara böyle sevinçli, müjdeli haberler vereceksiniz. Yani mutluluğunuzu paylaşacaksınız sevgili ta- takipçiler. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet, bakın ne kadar e, kolayca akıp gitti tüm sıkıntılar, sorunlar sevgili takipçiler. Böyle e, sorunlar, sıkıntılar bir anda akıyor gidiyor. Yükseğe çıkıyorsunuz. Bakın burada bir çift e, kuş var, bir yuva kuruluyor. Yakınınızdan kardeşiniz, evladınız olabilir, yakın bir dostunuz olabilir. Bir yuva kuruluyor ve bu yuva kuran, yuva kuranlara da insanlar yardım edecekler. Böyle çok bahtları güzel olacak, kısmetli, hayırlı işleri olacak. Burada da düğümlenmiş bir işiniz çözülüyor. Yani bu zaman zarfında siz şu sıralar böyle sıkışmış, düğümlenmiş, sorunlarla boğuşan böyle bir insan da değilsiniz artık. Bunların hepsini çözüyorsunuz. Daha mutlu, daha keyifli, daha huzurlu bir insan olacaksınız sevgili takipçiler ve dediğim gibi bir mal elde edeceksiniz. Bu sizin için aslında önemli bir yatırım gibi düşünüyorsunuz çünkü. Sanki ileriye dönük, yani evladınızla ilgili, belki ailenizle ilgili, sevdiğiniz bir insanla ilgili bu yatırım olacak ve bundan sonra da her şey güzel olacak.
Daha güzel, daha.
Dediğim gibi daha çok başkalarını düşünüyorsunuz. Bu yatırım da işte ileriye dönük planlı yapmak istediğiniz bir şeymiş zaten. Ve bir burada tatil var. Sanki gemiyle bir yolculuğumuz var sevgili takipçiler. Ondan sonra böyle orada da bir insanla sanki buluşmanız var. Yani bu tatile gittikten sonra sanki orada bir insanla bir e, yolunuz kesişecek. Ondan sonra güzel, keyifli bir e, zaman geçireceksiniz. Hani sürpriz de olabilir size. Sanki istediğiniz bir insan böyle karşınızda bir anda bitiveriyor. Ve e, bakın burada ne kadar güzel bir çiçek var. Bir e, siz çiçek alacaksınız. Yani sizi biri çok büyük e, sevindirecek, çok güzel bir haberle gelecek. Bu ara dediğim gibi güzel haberlere, güzel bir tatile, işte e, güzel bir mal edineceksiniz. Bunlara e, böyle bir anda çok mutlu olacaksınız, çok sevineceksiniz sevgili takipçiler.
Ve e, dediğim gibi e, bu sıralar size kısa kısa yollar ve e, hep böyle açık yollar var. Çok çatık kaşlı bir insan var ama onu da siz yumuşatmasını çok iyi biliyorsunuz. Hani bir insanın artık böyle her e, şeklini çözmüşsünüz de ona göre hareket ediyorsunuz sevgili ta- takipçiler. Bu yüzden çok böyle sizin için böyle sıkıcı bir durum değil bu. E, dediğim gibi bazı şeyleri, bazı insanları ya da bazı olayları hep gözlemleyerek hareket ediyorsunuz. Böyle takip ediyorsunuz. Çok e, duyarlısınız her konuya. Sanki burada bir e, hayvan var. Yani ya kedi ya köpek ya evcil bir hayvan belki. E, birine ya hediye alacaksınız ya siz hediye alıyorsunuz ya da böyle bir isteğiniz varsa siz alabilirsiniz, sahiplenebilirsiniz ya da birine sahiplendireceksiniz. E, gerçekten de mutlu oluyor bu insan. Bakın burada nasıl güzel bir balık var. E, çok nasip, kısmet ve para. Şu sıralar sizin kapınızı çalmak üzere sevgili takipçiler. Ve e, burada da böyle e, bir insanın eli gerçekten çok bollaşıyor. Yani kısmet hep balık o insanı buluyor. Hep de eli bollaşacak, e, para yönünden sıkışıklıklar e, sona erecek. E, yalnız bu gemi yolculuk tatil demiştim. E, siz burada e, büyük bir e, böyle neşe yaşayacaksınız. Yani büyük bir keyif, büyük bir e, belki de size gelecek olan, telefonla gelecek olan bir haber. Sizin böyle adeta e, böyle çifte e, tatil yaşatacak size. E, gerçekten içiniz böyle kıpır kıpır olacak, e, mutlu olacaksınız sevgili takipçiler. E, nasipleriniz bol. Sadece biraz böyle e, çok e, yorgun hissediyorsanız kendinizi, işte bu tatil size çok iyi gelecek. Çünkü zaman zaman böyle bir e, duygusal bir an yaşıyorsunuz. Sevdiğiniz bir insanı çok özlemişsiniz. O yüzden de böyle onun e, özlemi böyle sizde zaman zaman duygusallık e, yaratıyor. Onun için de e, işte e, bazı durumlarda da çok duygusal davranıyorsunuz sevgili takipçiler. İnşallah e, istediğiniz, beklediğiniz her şey bundan sonra gerçek olsun. Ve e, falınız gerçekten çok iyi, çok güzel çıkmış. Dediğim gibi birçok şey sizin ayağınıza geliyor. Mutlu oluyorsunuz sevgili takipçiler. E, şunları söylemek istiyorum. E, genel olarak gerçekten e, aile bağları çok güçlü, kuvvetli insansınız. Sizin için böyle özleyen, endişelenen birçok insan var. Hani e, endişelenmek derken böyle merak ediyorlar, işte göremiyorlar. Bir gurbetlik sanki söz konusu. Dediğim gibi aile kuvvetli, aile bağlarınız çok kuvvetli. O yüzden böyle sorunlar, sıkıntılar yaşadığınız zaman da böyle yenemeyeceğiniz, aşamayacağınız şey olmuyor. Böyle onların e, hissedip e, güç alıyorsunuz onların sevgisinden.
Bakın bir insanda böyle sanki birbirine düşman gibi böyle sanki e, burun buruna geliyorlar ama ondan sonra da çok büyük bir e, hani tartışmadan sonra da birbirlerine sarılıyorlar. Yani bu bir hesaplaşma gibi hani biriktirilmiş sanki ama ondan sonra gerçekten birbirlerini hani olmadan ikisi de birbirlerini çok seviyor, çok değer veriyor. O kendileri de anlıyor ki sonradan bu e, birliktelik o kadar güçlü e, bir beraberlik. E, hani kavgayla belki de başlıyor ama ondan sonra da dostluğa, sevgiye dönüşüyor. E, sadece dediğim gibi bir konuda böyle zıtlaşıyorlar ama kendi içlerinde bunu çözecekler ve böyle dostlukları da her daim devam edecek e, sevgili takipçiler. Dediğim gibi her şeyi de konuşarak, böyle konuşarak çözüyoruz, hallediyoruz. Yoksa işte her şeyi içimizde biriktirirsek zaten hani işin içinden de çıkılmaz bir hal alıyor. O yüzden de e, siz de dediğim gibi bir insanla bir konuda gerçekten çok burun buruna gelmiş, sanki birbirine böyle e, bir şey çekmiş gibi böyle hani hani derler ya kılıçlarımızı çekiyoruz işte savaş gibi, mecazi olarak söylüyorum tabii. E, bu şekilde ama ondan sonra da hani dostluğunuz ne kadar büyük ve yüksek e, olduğunu hissedeceksiniz, anlayacaksınız sevgili takipçiler. İyi olan her şey sizinle olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın diyorum size. Şimdi de bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım niyetinizde neler çıkmış takipçiler. Evet. Şöyle bir yerde asılı kaldığınızı hissediyorsunuz. Yani sanki bir yerdesiniz ama size ait bir yer değilmiş gibi. Oradan kurtulmak için de sanki birinden yardım istiyorsunuz. Yani sevmediğiniz, istemediğiniz bir işi yapıyorsanız ayrılmak e, durumunda kalabilirsiniz. Ayrılmayı seçebilirsiniz sevgili takipçiler. Bakın böyle size koşarak gelen bir balık var. Yani nasipli, kısmetli bir iş sanki böyle koşarak ayağınıza geliyor. Gerçekten de sanki bir yerden başka bir yere geçiş olacak. Ani olacak ama sizin için de hayırlı olacak. Yani kapanan kapı iyi ki de kapanmış diyeceksiniz. Çünkü zaten bunu siz istemiyorsunuz. Orada sanki karışmaya çalışan işlerinizde bir insan var. Yani bir insanla e, münakaşa ediyorsunuz, geçinemiyorsunuz. Sanki bir işten ayrılmanıza sebep de orada çalışan başka bir insan, başka bir kişi. Yani uzlaşamıyorsunuz bir türlü. Yani her e, yaptığınız işe karışmaya çalışıyor. O yüzden de siz böyle askıda, asılı hissediyorsunuz ama dediğim gibi çok güzel bir yere geçeceksiniz. Çok nasipli, kısmetli böyle balık sanki dediğim gibi koşarak sanki sizin ayağınıza geliyor. Nasipli bir iş yapacaksınız. Nasıl gittiğiniz yerde daha yüksekte olacaksınız. Maddi açıdan daha yükseğe çıkacaksınız. Bakın burada da ağzıyla böyle kuş tutmuş bir insan var sanki ama Hani dediğim gibi ağzıyla kuş tutsa da bundan sonra zaten hiçbir şekilde sizinle birlikte olamayacak. İçiniz güzel, ferah, çok da böyle büyük bir sıkıntınız yok. Gönlünüzde bir boşluk varsa, eğer hayatınızda hiç kimse yoksa böyle ciddi anlamda bir şeyler düşünmeye başlayabilirsiniz. Belki de bir arkadaş ortamında ya da bir toplumda bir insanla tanışıp arkadaş olabilirsiniz. Daha sonra ileriye dönük şeyler düşünebilirsiniz. Çünkü burada bir yıldız var. Hani sanki bir insan yıldız gibi geçir, gelecek hayatınıza sevgili takipçiler. Dediğim gibi hayırlı ve uğurlu bir şey, ilişki olacak. Çünkü birbirinizi böyle anlayacaksınız, birbirinizi tamamlayacaksınız. Ee, insanın çok etrafı kalabalık, çok nasipli ve kısmetli bir kişi. Size de kısmeti, nasibi böyle e, dokunacak. Sizin hayatınıza artılar katacak sevgili takipçiler. E, karanlıktan aydınlığa çıkış diyelim sizin için. Çünkü iş değişikliği, hayatınıza güzel bir insan geliyor. E, aileyle ilgili de e, sorun, sıkıntı yok. Sadece bir insan fazlaca böyle bir şeylere e, karışıyor, aile büyüklerinizden biri, ama onu da zaten hoş görüyorsunuz. Çünkü sizin için çok böyle e, her şeyin en iyisini istiyor. Çok seviyor sizi. O yüzden de e, hoş görüyorsunuz ve zaten o insana böyle kucak açıyorsunuz. Çok seviyorsunuz sevgili takipçiler. E, dediğim gibi <clears throat> hep balıklar var. İnşallah e, gelecek kişi ya da sizinle ilgili böyle hayırlı işler olacak ki e, birçok balık etrafınızda çıkmış. E, işte bu hayırlı bir iş, hayırlı bir evlilik, işte hayırlı bir yuva kurulacak. Bunların e, habercisi olabilir bu balıklar. İki zaman içerisinde de e, çok istediğiniz bir şey yapacaksınız. Yani hayatta hep istemişsiniz, e, ulaşamamışsınız, zaman ayıramamışsınız, vakit olmamış gibi. Ama bundan sonra tam böyle zamanı vakti dermiş gibi bir işiniz olacak, bir e, istediğiniz bir şey yapacaksınız sevgili takipçiler. Ve e, şunu da söylemek istiyorum, böyle e, tencereyle kapak gibi, hani gerçekten bir şey böyle tencereyle kapağı oturtur gibi oturuyor yani hayatınızda. E, hani gerçekten iyi anlamda da çok güzel e, bir e, belki de bu birliktelik olacak dediğim gibi. Size sürpriz yapmak isteyen biri var ve sürpriz yapacak. Arkasında bir şey saklıyor ama böyle bir doğum günü, belki de bir kutlamada sanki çıkarıp size o hediyeyi veriyor. Bir anda böyle çok şaşıracaksınız. Evet, size bir hediye var ama sürpriz bir hediye olacak. Bakalım tabağınızda neler çıkmış sevgili takipçiler. Tabağınız da oldukça yoğun çıkmış. Şöyle bir aksın bakalım. Evet. Tabakta da dediğim gibi bakın hep filizlenen, böyle dikilen ve büyüyen ağaçlar, çiçekler böyle çıkmış. Hep yenilikler çıkmış.
Ee, bir tepe, yani baş aşağı durmuşsunuz ama ondan sonra da toparlamışsınız. Dediğim gibi bu hani işte yaşadığınız sorun problem demiştim ya. Hani tam böyle e, dibi vururken böyle dibe düşüyorum gibi his, hisse kapılırken bir anda bakın bir insan var arkanızda, sanki tutup sizi oradan çekiyor, çıkarıyor. Çok böyle arkası geniş, kapsamlı, böyle e, kısmetli bir kişi. İsminin içinde M olan bir kişiden de siz e, güzel bir haber alacaksınız. Çok çok beklemediğiniz bir haber ama böyle e, sevindirecek aslında bu haber sizi. Bakın böyle kapalı bir yerdesiniz. Çok e, endişelenmişsiniz, çok düşünmüşsünüz. İşi böyle işte ilerletsem mi, burada mı dursa, şöyle mi olsa, böyle kendi kendinize hep e, bir şeyler sormuşsunuz, söylüyorsunuz ama hani baktınız ki olur olacak gibi değil de zaten orada da bırakıyorsunuz sevgili takipçiler. Bakın burada hep kuşlar var. Hani gelecek olan haberler de güzel. Çünkü aydınlık, aydınlığın içinde çıkmış bu kuşlar. Hani karanlık olarak gözükmüyor. Bulutların arkasından aydınlığın içinden çıkıyor. Dediğim gibi güzel haberler, güzel e, yenilikler olacak. Beklentileriniz doğrultusunda zaten hep ilerleyeceksiniz. Yani neyi istiyorsanız e, böyle adım adım, aşama aşama böyle geçiyorsunuz. Yani bir yerden bir yere değil. İlk önce bir işinizi hallediyorsunuz. Sonra işte e, maddi olarak biraz böyle birikim yapıyorsunuz. Sonra işte e, dediğim gibi bir evlilik plan varsa böyle e, işte hayırlı bir işe adım atmak için kendinizi böyle e, daha donanımlı, daha böyle e, güçlü hissettikten sonra bir şeyler yapacaksınız. Hani birden böyle her şeye hemen balıklama gitmiyorsunuz sevgili takipçiler. Ve bakın burada bir insan eğilmiş bir kişinin karşısına. Evet, siz bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlilik teklifinde bulunabilirsiniz. Yani şöyle ki eğer ki bu falı kapatan sevgili takipçiler, yani tutan erkekse evet evlenme teklif ediyor ama bayan ve kadınsanız siz teklif alacaksınız. Yani bir evlilik teklifi söz konusu. Evet, bir insan diz çökmüş, bir yüzük takılıyor. Biraz ama zaman var, böyle biraz bir iki vakit böyle. Dediğim gibi bu kişi, yani bu kişinin aslında tam aradığınız kişi olduğunuz olduğundan emin olduktan sonra hiçbir işi şansa bırakmak istemiyorsunuz. Çünkü iyice emin olup tarttıktan sonra da böyle bir karara varacaksınız. Gerçekten bir kadın da sizin için o kadar böyle güzel dileklerde bulunuyor ki. Gerçekten çok etrafınızdaki insanlar sizin hep böyle el üstünde tutmuş şimdiye kadar, hep övgülerle söz etmişler. Gerçekten bunlar da sizi hep motive etmiş hayatta, böyle hep yükseltmiş, yüceltmiş. O yüzden de gerçekten birçok insan sizin arkanızda her konuda ve mutluluğunuzu da böyle en yakın zamanda paylaşmak istiyorlar. Belki de aileye de açılma söz konusu olduğunda belki birilerinden yardım isteyeceksiniz. Hani bir anda nasıl söylenir, nasıl konuşulur belki bilemeyeceksiniz. Hani Belki de dediğim gibi etrafınızdaki insanlardan e, yardım isteyebilirsiniz. Böyle de şey olabilir, yani bir e, görüşme, konuşma, aileyle ilgili belki de beraberce bir fikire varıp beraber açılacaksınız. E, karşınızdaki kişiyle de aynı anda açılacaksınız ailelerinizde. Böyle tanışma var, işte bir çatı var, hane var. Hanenin içinde kalabalık söz konusu sevgili e, takipçiler. Ve böyle bir çark dönüyor. Dediğim gibi hep sizin e, yönünüzde, yani istediğiniz şekilde dönecek bu çark. Ve e, maddi bir e, size hani e, bir hediye, yani bu bir düğün hediyesi olabilir, bir e, hayatınızla ilgili bir işte kurmuş olacağınız yuva ile ilgili bir hediye olabilir ama maddiyatla ilgili siz böyle çok varlıklı bir insandan güzel bir hediye alacaksınız. Bu dış ülkede, yani Avrupa'da belki de yaşıyor. Çok uzun bir yol var çünkü önünüzde, aranızda. Evet, bu insandan güzel bir maddi hediye alacaksınız. Sizin için gerçekten de çok iyi olacak bu hediye sevgili takipçiler. Biraz böyle kendinizi böyle daha rahat hissedeceksiniz aslında. Ve dediğim gibi çok seviliyorsunuz. Siz de insanları sevip sayıyorsunuz. Her şekilde zaten yaptığınız davranışlar size karşı iyilikle son, dönüyor, iyilikle sonuçlanıyor. Ve dediğim gibi çok güzel şeyler dikiyorsunuz ki çok güzel çiçekler böyle açacak hayatınızda. Her şeyde istediğiniz gibi sonuçlansın. İşte beklediğiniz her şey gerçeğe dönüşsün ama biraz işte dediğim gibi bu iş sıkıntısını, sorununu hallettikten sonra böyle işe bir bakış açınız değişecek. Hani hayatla ilgili, ilerisiyle ilgili, evlilikle ilgili belki de ilk önce bu işteki sorunu hallettikten sonra işte böyle bir arayış olacak hayatınızda ve aradığınızda zaten çok yakında da bulacaksınız sevgili takipçiler. İstediğiniz, beklediğiniz her şey tekrardan gerçek olsun, istediğiniz gibi şekillensin, hep sevdikleriniz yanınızda olsun ve hep mutlu olun diyorum. Gerçekten mutlu olduğunuz için de insanları da hep mutlu edeceksiniz. Yani aldığınızı vereceksiniz sevgili takipçiler. Mutlu olun, mutlu kalın, hoşça kalın.